Merhaba arkadaşlar, Hanımeli Tarifleri kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sebzeli yeşil mercimek yemeği yapacağım. Tarifi çok kolay, çok pratik yemeğimizin. Hemen vaktinizi almadan hemen yapılışına geçelim. Derin bir tenceremizin içerisine bir su bardağı yeşil mercimeğimizi ilave edelim. Ardından 2 su bardağı suyumuzu tenceremizin içerisine ilave edelim. Suyumuz kaynamaya başladıktan sonra mercimeklerimizin siyah suyu çıkana kadar 5 dakika kaynatalım. Yeşil mercimeğimizi siyah suyu çıkana kadar 5 dakika kaynattım ve şimdi süzgecimizden süzdürelim. Tenceremizin içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. Bir adet soğanımızı, küp küp doğranmış soğanımızı yağımızın içerisine ilave edelim ve pembeleşinceye kadar kavuralım. Soğanlarımızın diriliği gidene kadar kavurdum ve içerisine bir kase doğranmış dana etimizi ilave edelim ve tekrardan kavuralım. Etlerimizi kavurduktan sonra içerisine bir yemek kaşığı domates salçamızı ilave edelim. Baharatlardan 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 3 çay kaşığı da tuzumuzu ilave edelim. İsteğe göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Salçamızın çiğ kokusu çıkana kadar kavuralım. Bir adet havucumuzu küp küp doğrayalım ve salçamızın içerisine ilave edelim. Ardından bir adet orta boy patatesimizi küp küp doğrayalım ve tenceremizin içerisine ilave edelim. Bir diş sarımsak, ince ince doğranmış sarımsağımızı da malzemelerimizin içerisine ilave ettikten sonra tekrardan 1-2 dakika daha kavuralım. Kavurma işlemini tamamladıktan sonra mercimeğimizi içerisine ilave edelim.
Bir adet defne yaprağını yemeğimizin içerisine bırakalım ve karıştırdıktan sonra 1 litre suyumuzu yemeğimizin içerisine dökelim. Yemeğimizi yaklaşık 25-30 dakika boyunca patatesleri pişene kadar pişirelim. Yemeğimize ara ara bakarak kontrol edelim ve yemeğimiz pişene kadar suyu azaldıkça su ilave edelim. Yemeğimizi pişmiş mi diye kontrol edelim. Patates ve havuçlar piştiyse ocağımızın altını kapatalım. Patatesimiz pişmiş, havucumuz da pişmiş. Yemeğimiz olmuştur. Şimdiden yapıp ve deneyen herkese afiyet olsun. Bir videomun daha sonuna geldim. Hanımeli Tarifleri kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Afiyet olsun.